size yılbaşı çiçeği ya da yılbaşı kaktüsünü anlatmak istiyorum ama bu çiçeğe yılbaşı kaktüsü demek çok daha doğru çünkü bir kaktüs çeşidi olarak anılıyor bu ama iyi huylu bir kaktüs çeşidi olarak anılıyor. Şimdi bir Orta Amerika bitkisi, bir geldiği yeri bilmek tabii ki çok önemli bakım açısından ve epifik dediğimiz türlerden yani ağaca ve kayalara yapışık olarak yaşıyor. Dediğim gibi iyi huylu çünkü yapıştığı ağacı ve kayayı öldürmeye çalışmıyor. Sadece istediği kadar vitamin ve mineral alıyor. çiçekler de aynı insanlar gibi bazı değişik karakteristik özellikler gösteriyorlar. İşte kimisi iyi huylu, kimi Malum kimisi dost, kimi düşman. Aynen böyle bir takım özellikleri var. Ee, yılbaşı kaktüsü de çok iyi huylu olarak geçiyor literatürde. Şimdi e, öncelikle topraktan başlamak istiyorum. Şimdi kaktüs çeşidi olduğu için e, kaktüs toprağında yetiştirmek gerekiyor. Ya da çok daha fazla kaktüs toprağı kullanmak gerekiyor. Ben şuraya kadar kendi yaptığım toprakları kullandım. Şuraya kadar kendi yaptığım toprağı doldurdum. Üzerine de kaktüs toprağı doldurdum. Şimdi kaktüs toprağı kullanmanız çok çok önemli bitkinin yetişmesi açısından. Eğer eski ve kullanılmış toprak kullanırsanız bitkiniz çiçek açmayacaktır, gelişmeyecektir, işte boyu uzamayacaktır. Bir takım problemleri oluşacaktır. Onun için ilk çiçeğinizi e, saksı değişim yaparken ya da yeni dikerken e, iyi ve güzel bir kaktüs toprağı satın alırsanız çiçeğiniz güzel bir şekilde büyüyecektir. Çok fazla saksı değişimi istemiyor. 2-3 yılda bir saksı değişimi yapmak yeterli. Onun için çok sık saksı değişimi yapmanıza gerek yok. Çiçek büyüdükçe zaten etrafa saçılıyor. Saksı çok çok önemli değil yani. Ya da benim gibi bu şekilde asarak da kullanabilirsiniz. Bu aslında çok ideal bir yol. Fakat tabii yaz ve kış yer değiştirmek gerekiyor. Yani değişik mevsimlere göre yerini değiştirmek gerekiyor. Ama bu bitkin en hoşlanmadığı şey Fazla sulanmak tabi bu asmanın en güzel yolu. Buradan suyu veriyorsunuz alttan akıyor su. O yüzden fazla sulama diye bir probleminiz olmuyor. Fakat yine de kaktüs çeşidi fazla sulamaya kesinlikle gelemiyor. Eğer fazla sularsanız hemen kökleri çürüyüp ölüyor. Şimdi aslında bu ilkbahar ve sonbahar bitkisi diyebiliriz. Böyle 12 ile 23-24 derece araları çok ideal bu bitki için. Şimdi bu bitki esasında kışın, kış geldiğinde mutlaka onu içeri almanız gerekiyor. İçeride serin bir odaya koyarsanız ve kaloriferlerini kapatırsanız ve biliyorsunuz kışın gecelerde kısalıyor. Ve aldığınız odada bütün perdeleri kapatıp böyle akşam üzeri 5 gibi ertesi gün saat 7'ye kadar perdeleri kapalı tutarsanız bu da aşağı yukarı 14 saate denk geliyor. 14-15 saatlik bir karanlık uygularsanız yani. Bahar geldiğinde çiçeğiniz muhteşem bir şekilde açacaktır. Şimdi bu kış bakımını eğer iki ay hiç unutmadan her gece devamlı olarak yaparsanız çiçeğiniz çok güzel büyüyüp gelişecektir. Bu çok önemli aslında. Başka türlerde de bu tip özellikler var. Ee, bu da karanlıkta görülebilir kendisini geliştiren bir bitki. Birçok bitki aslında gecenin ve gündüzün e, uzunluğuna bakarak kendisini geliştiriyor. Yılbaşı kaktüsü de böyle bir çiçek. Fazla sulamanıza gerek yok. E, hiç Gübrelemenize zaten gerek yok. Toprak değişimi, saksı değişimi bunların hiçbirisini yapmanız gerekmiyor. Sabah olup da saat böyle 8-8.30 olduğunda perdeleri açabilirsiniz. Çiçeğiniz bir miktar güneşe de ihtiyaç duyuyor. Ta ki akşama kadar. Ve akşam olunca yine perdeleri kapatarak ve çiçeğinizi 14 saatlik, 15 saatlik bir karanlıkta bırakarak çok güzel bir sera etkisi, seraların yaptığı gibi bir bakım yapmış olursunuz kış boyunca eğer bunu tekrarlarsanız çiçeğiniz muhteşem bir şekilde yaza hazırlanacaktır. Her zaman bahsediyorum yine yağmur suyu çiçekleri çok güzel büyütüyor. Aslında benim çiçekleri böyle dışarı asmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi çiçekler yağmur yağdığında o yağmur suyundan faydalanmalı, faydalanmaları. Yağmur suyunda hemen çiçekler büyüyüp gelişiyorlar, çok güzelleşiyorlar. Ee... Eğer yılbaşı kaktüsünüzde hastalık ya da sinekler oluşmuşsa muhtemelen fazla sulamaktandır. Yapılacak en güzel şey çiçeğinizin işte toprağını değiştirmek. O çiçeğin tamamını saksıdan çıkartıp işte köklerin havalanmasını sağlamak ve Yeni ve güzel bir kaktüs toprağı eklemek ya da koymak olacak. Ee, eğer çiçeğinizde hastalanma varsa, işte bitki besinleriyle ya da bir takım gübrelerle çiçeği kurtarmanız mümkün değil. Mutlaka toprak değişimi yapmanız lazım. Ee, üstten toprak ilave etmek de etmez. Mutlaka işte çiçeğin tamamını çıkartmak, işte o eskiyen, kötü, yıpranmış, çürümüş kökleri kesip. Ondan sonra güzel ve yeni bir toprak koymak gerekiyor. Kök temizliği nasıl yapılır diye bir videom var. Bizi nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız bu videomu seyredebilirsiniz. Kök temizliği yaparak çiçeklerinizi kurtarabilirsiniz. Ama dediğim gibi e, sineklenmiş, hastalanmış çiçekleri kesinlikle öyle olduğu yerde bırakıp toprağının kurumasını bekleyerek kurtaramazsınız mutlaka çiçeğin açılıp havalandırılması, köklerin temizlenmesi. Ama en önemlisi yeni ve güzel bir toprak ilave edilmesi gerekiyor. Tabii yılbaşı e, çiçeği, yılbaşı kaktüsü için de kaktüs toprağı ilave etmeniz gerekiyor. E, yılbaşı kaktüsüyle ilgili birçok şey anlattığımı düşünüyorum. Eğer hala sorularınız varsa e, lütfen yazın. Yorumlarınız varsa ya da bu çiçekle ilgili değişik tecrübeleriniz varsa onları da mutlaka öğrenmek isterim. Bir e, sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.